Genişlik verdiğinde şükür ister, darlıkta bırakırsa sabır ister. Şükredene de şükrettiği için mükafat verir, sabreden kuluna da sabrettiği için gene mükafat verir. Şükreden kula hesapla melaike yazabilir sevabını. Sabreden kula bu melekler yetiştiremez. Cenab-ı Hak yazar. Onun için ne yapalım? Dünyanın hali bu. Ya darda olur, ya genişlikte olur insan. Ya nimet olur, efendim, şükretmeye mecburdur. Elhamdülillah bir sıkıntımız yoktur. Ve şükür nimeti artırır. Şükretmese elindeki nimet de gider. Onun için elimizdeki nimeti Cenab-ı Allah gözetsin. Lakin gözetmesi de o sebep kulun elindedir. Şükrederse ziyade olur, şükretmese elinden gider. Çok yerler geziyoruz. Cenab-ı Hak dolaştırıyor. Mülkünde dolaştırıyor. Tabii her yerin insanı o kendi yerine efendim ısınır, kendi yerini beğenir. Efendim, bununla beraber bizim yerlerimiz o yerlerden herhalde daha makbuldür. O gittiğimiz yerlerde bir mevsim vardır. Yazı, kışı, güzü, baharı birdir. Bizim yerlerimizde Allah'a şükür dört mevsim vardır. Her mevsime göre Cenab-ı Hakk'ın başka türlü lütfu vardır, ihsanı vardır.
Oranın yazı bilinmez, kışı bilinmez. Baharı güzü bilinmez. Hepsi birdir. Daima sıcaktır. Evet, ben onlara diyorum ya Cenab-ı Allah sizi cennette halk etmiş. Odun kömür derdi yok, üşüme yok, bir karış kuru toprak yok. Dağıyla, taşıyla her yeri yeşilliğin içerisinde. Hiçbir mevsimde o yeşillik eksilmez. Efendim, insanları da aza kanaattır. Çoğu bir avuç pirinciyle yaşar. Efendim, ve ona kanaat olur. Yedikleri efendim çok basit bir şey. Çoğu efendim bir peştemalla sarınır. Çoğunun ayakkabı yok. Yalın ayak yürür. Ve hallerinden memnunlar. Şikayetleri yok. Yalnız Cenab-ı Allah'tan onlara da bir iptila. Efendim, birlikleri az. Sebebi şeytan boş durmuyor, boş kalmıyor. Hangi yerde bir sükunet varsa, sulh-ü sükun varsa, rahatlık varsa, o yerdeki insanların rahatını bozmak için şeytan askerini gönderiyor oraya, ajanlarını. Ajanlarını gönderip milleti ayaklandırıyor. Efendim, razı iken efendim, onları o razılıkta bırakmıyor. Şu olsun, bu olsun, şu olacak, bu olacak diye Şeytanın ajanları ki her yerde mevcuttur. Onlar bilhassa kendinin nefsini mahkum edemeyen kimselere musallat oluyor, onları aldatıyor. Ve o rahatlık onlara o zaman haram oluyor ve bir tedirginliktir gidiyor. Ben bu Seylan Adası'na endim. Gece yarısına doğru endik Seylan Adası'na. Dediler ki örfi idare var memlekette. Binaenaleyh yavaş gidilsin. Çünkü yolda devriyeler çek ediyor gelen geçenleri, ışıklı geçilsin. Çünkü durmayan arabaya da ateş eder. Binaenaleyh kaç yerde silahlı devriyeler bekleyip duruyor. Efendimizin bir hadisi şerifi vardı. Şeyhimiz Sultanül Evliya'dan işittim onu. Ahir zaman olduğunda milletler, her millet kendi kendine harp edecektir. Kendi kendisiyle muharebe edecektir. Dışarıdaki düşman ile değil, kendi kendine muharebe yapacaktır diye Efendimizin bir sözü vardır. Ben o tam teşkilat üzerine, tam teçhizatlı askerler gördüğümde harp hali var. Harp halinin dışında asker öyle giyinmez. O kadar da böyle tetikli durmaz. Evet. Dedim, bu askerler böyle tetik üzerine bu kadar tam teçhizat ile kime karşıdır?
Kime karşı bu harp vaziyetinde duruyor bunlar? Dediler ki, dedim dışarıdan hücum mu var? Efendim Çin'den, Hint'ten bir hücum mu geliyor? Ne oluyor? Dediler hayır. İçeridekileri bekliyor. İçeride bu askere ateş eden, hücum eden bir tayfa vardır. Onlara ateş etmek için o vakit dedim ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın mucizesi 1400 sene önce, 1400 sene sonra olacak vukuattan aynen haber vermiş. Bu millet kendi milletine karşı böyle tetikte duruyor, eli tetikte. Kendini harp etmek için. Bu yalnız o memlekete mahsus değil. Biz de kendi kendimize harp eden bir millet olduk burada. Efendim, Araplar birbirlerine efendim muharebe eder. Türkler birbirine muharebe eder. Efendim, Acem birbirine muharebe eder. Afganistan'da muharebe var. Kime muharebe yapıyor? Güya Rus dışarı çıkmış ama efendim, lakin kendi taraftarını hazırlamış Afganlardan. Binaenaleyh o mücahitler şimdi kendi milletlerine harp ediyor. Kendi içlerinde onlar harp ediyor. İç savaş der şimdi uydurmada. Dahili harptir. Hemen hemen her ülkede az veya büyük çapta, küçük veya büyük çapta bu tedirginlik mevcuttur. Ki Efendimizin tamam ifadesidir mucize olarak da. Fırsat buldu mu, fırsat bulundu mu her yerde bir iç harbı çıkacak. Çıkmaktadır. Çok memleketlerde var. Amerika'da var, Avrupa'da var, Asya'da var, Afrika'da var. Hasılı her kıtada dahili harplar var, karışıklık var diyor içeride. Karışıklık manası yani millet birbirine karşı ayaklanmış demektir. Pakistan'dan geliyorum. Onun içerisinde de millet birbirine karşı ayaklanmış. Seylan'da birbirine karşı ayaklanmış. Efendim, hasılı dünyadaki birlik bitmiştir.
Dünya şimdi harp halindedir. Beşeriye olmasa kendi içinde harp halindedir. Evlerde harp vardır. Sokaklarda harp vardır. Evlerde aileler birbirine harp eder. Bir evde ana baba çocukların ve kardeşlerin ittifakı yoktur. Ana babayla zıtlaşır, baba anayla zıtlaşır. Karı koca birbirleriyle zıtlaşırlar. Çocuklar ana ve babalarıyla ihtilafa düşer, zıtlaşır. Yine kardeşler birbirleriyle görüş ayrılığına düşer, zıtlaşır. Binaenaleyh bir sofra başında bakarsın birbirine karşı kimseler oturmuş yemek yiyorlar. Belki birbirlerine efendim düşman derecesinde oldukları halde mecburi o sofrada hepsi yemek yer. Halbuki birbirinden hoşlanmaz. Karı kocadan hoşlanmaz. Efendim koca karısından hoşlanmaz. Evlat anasından atasından hoşlanmaz. Razı değil. Ana baba çocuklardan razı değil. Kardeş kardeşten razı değil. Kardeş kardeşten hoşnut değil. Bir acayip haldir bu hal. Şimdi bu zaman hakkında Peygamber Zişan bunu buyurmuştur. Ve şeytan bu suretle hangi yerde bir parça sulh-ü sükun varsa hemen oraya yetişir, orayı alt üst etmek için. Sulh üzerine hiçbir yer kalmamış. Zahirde sulh hali görünse bile içeride yine o fesat tezgahlanmaktadır. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa gelen hafta, gelen hafta olmasa gelen ay, gelen ay olmasa gelen yıl muhakkak bir yerden o ateş alıp yürüyecektir. Ve Allah'a sığındık. Bir Efendimizin talim etmiş olduğu bir dua var. Ya muhavvelel havli vel ahval Havvil halena ila ahsenil hal. Ey seneleri değiştiren Allah ve kulların hallerini değiştiren Allah. Bir halimiz bir halimize benzemez. 24 saatin zarfında kaç defa hal değiştiririz? 24 saat zarfında 24.000 tecelli vardır Cenab-ı Hak'tan bunların üzerine. İnsanların da bir hali bir haline uymaz, uyamaz. Yani sabah kalktığımız hal üzerine akşamlayamıyoruz. Gündüzde buluştuğumuz, görüştüğümüz, yaptığımız, işlediğimiz hallerden geceye biz çok değişiyoruz. Sabahki halimizde kalmıyoruz. Akşama halimiz başka türlü oluyor. Yarın bize gizlidir. Yarın yine, yarına biz çıktığımız vakitte açılmaya başlayacaktır. Yarınki hadisat ya sevindirecektir veya yerindirecektir. Binaenaleyh akşama kadar açılacaktır o. Akşam olduğu vakitte biz oturduğumuz yerde bugünkü vukuatı o zaman teraziye koyacağız. Efendim, çok çıkış eniş kaydeden hadiseler olduysa çıkışlarından memnuniyet, enişlerinden mahzuniyet duyarız. Ve bugündeki bütün ahvali bu gecede biz gördüğümüz vakitte pişman olup yatırız yahut ferahlen yatırız. 24 saatin her saatini değiştiren Cenab-ı Hak. O halleri değiştirirken bu dua güzel bir duadır. Her günde insanların halini halden hale değiştiren Allah.
Bizim halimizi en güzel hal üzerine kıl. Yani her günün sonunda bizi sevindirecek bir yere bizi yetiştir. Akşama çıktığımız vakitte sevinip çıkalım. Çünkü ferah makamı var, hüzün makamı var. Ferah makamına çıkan kimse şükretsin, hüzün makamına çıkan sabretsin. Onun için bütün peygamberlerin tebliğatı kullarına Allah'ın bugündeki Allah'ın verdiği nimetlere şükür, sevilmeyen işler için de Cenab-ı Hakk'a tövbe edip, istiğfar edip ona da sabretmek.